Selamlar dostlarım, ben Kripto Suleyman. Evet dostlarım, MetaMask'a Binance Smart Chain ve Matic ağı nasıl eklenir onu göstereceğim size. Hazırsanız başlayalım. Evet dostlarım, MetaMask'a tıkladık. Ethereum ağı üzerine basıp ağ ekleye basıyoruz arkadaşlar. Ağ ekle bölümüne geldiğiniz zaman bize yeni bir sayfa açıyor. Burada istersek ağları görebiliyoruz. Bakın hazır ağlar geliyor. Mesela AVAX ağını buradan direkt ekle butonuna basarak ekleyebiliyoruz. Arbitrum One yeni çıkan bir ağ, bunu da ekleyebiliyoruz. Mesela bunu hemen ekle diyelim. Bize bu ağı eklemek istiyor musun diye onu istiyor. Evet diyoruz. Arbitrum ağına geçtik arkadaşlar. Anladım dedim. Şu an Arbitrum ağındayız. Şuraya bastım ve ağ ekle dedim arkadaşlar. Burada mesela Polygon ağı hazırda duruyor zaten. Polygon Mainnet ağını da direkt ekleye bastım ve onayladım. Polygon ağına geçtik. Gayet hızlı oluyor arkadaşlar. Tekrar ağ ekle dedim. Burada baktığınız üzere Binance Smart Chain de var. Yani hepsi var aslında. Bunu da ekleye basarak onayla dedik ve Smart Chain ağına geçtik arkadaşlar. Ek olarak yine ağ ekleye bastım. Burada bizim kullanmak istediğimiz başka bir ağ varsa görüp hemen ekleyebiliyoruz. Eğer farklı bir ağı manuel eklemek istersek manuel olarak bir ağ ekle bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Örnek verin, biz tekrar şuradan Polygon ağını ekleyelim. Ağ adı diyor. Şöyle yazalım, kopyala. Buraya yapıştır diyorum arkadaşlar. Polygon bir diyelim mesela. U R L adresi şuradaki bölümdeki adresi sağ tıkla kopyala dedim. Buraya geldim, yapıştırdım. Zincir kimliği yüz otuz yedi yazıyorum. Bu manuel ekleme. Sembol bölümüne Matic yazıyorum büyük harflerle. Ve şuradaki adresi yine kopyalayıp arkadaşlar en alt kısma yapıştırıyorum. Bu zaten mevcutta olduğu için kabul etmiyor. Kaydet diyelim. Evet, kaydetti. Şu anda zaten bizde mevcutta olduğu için kabul etmiyor dedim ama kabul ediyormuş. Şöyle iki tane gözüküyor. İkisi de aynı yere gidiyor tabii ki arkadaşlar. Etkinliklere baktığımız zaman da bizim bu Metamask cüzdanımızdaki tüm etkinlikleri de görebiliyoruz arkadaşlar. Polygon birde de aynı etkinlikleri görüyoruz. Yani değişen bir şey yok. Birden fazla ekleyebiliyoruz. Bunları silmek için ise bir tane ağa geçiş yapıyoruz. Hangisini silmek istiyorsak etrafında çarpı çıkıyor. Ethereum ağını tabii ki kaldıramıyoruz. Evet, şuradaki Polygon biri kaldıralım ve hızlı bir şekilde ağ eklemiş olduk arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Bu tarz videoların devamı için like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.